MerekNezo ekranlarından herkese selamlar. Oyuna Yeni Başlayanlar serisinin ikinci bölümündeyiz. Bu bölümde karakter gelişimini konu alıyoruz. Karakter gelişimini sizler için indirgedim, kolaylaştırdım. Adımlara, maddelere ayırdım. Bu maddeleri burada sıra sıra işleyerek karakterimizi geliştirebiliyor olacağız. Hazırsanız başlayalım. Birinci adım, karakterin seviyesini yükseltme. Tabii ki bu karakter gelişiminin ilk ve en önemli adımı. Karakterin önce seviyesini yükseltmemiz gerekiyor. Zaten belirli bir seviyeye kadar çıkıyor olacak. Birazdan onları da göstereceğim. Bu ekrana geldiğimiz zaman yeni bir karakter alırsanız siz de bu şekilde seviye 1 olarak geliyor. Aşağıda level up kısmı var. Oraya basıyorsunuz. Bunlar tecrübe kitaplarınız. Bu tecrübe kitaplarını kullanarak karakterinizi geliştiriyorsunuz. Buradan sayısını arttırıyorsunuz. Bu en kalitesiz, en dandik diyeyim artık tecrübe kitabı. İlk 1'den 20'ye kadar bundan bol varsa bunu kullanabilirsiniz. Şu şekilde bakalım ne kadar gerektiriyormuş. 20. seviyeye kadar 87 tane kitap gerektiriyor. Hatta 20. seviyeye ulaşmıyor bile. Siz direkt bundan başlayın. Bundan ancak daha çok varsa onu yapabilirsiniz. Ve karakter geliştirirken şu ortaya çıkıyor. Bu tecrübe kitaplarına ihtiyacımız var ve Mora'ya ihtiyacımız var. Mora nedir? Oyunun içi para birimi. Oyunun parasına Mora deniyor burada. Aşağıda bakarsanız burada kullanacağınız kitap sayısına göre Mora kullanıyorsunuz. Yani para kullanıyorsunuz. Buradan ona göre paranızı ve tecrübe kitaplarınızı tabii ki bir karakter geliştirmeden önce ayarlamanız gerekiyor. Oyuna yeni başladıysanız bunlardan bolca veriliyor sağdan soldan, ödüllerden, sandıklardan vesaire vesaire. O şekilde bunları biriktirerek siz de istediğiniz karakterleri geliştirebilirsiniz. Ancak bir karakteri yani birden 90. seviye çıkarmak bayağı fazla tecrübe kitabı gerektiriyor. 400'ün üstünde yanlış hatırlamıyorsam. Dolayısıyla siz de tabii ki oyunun başında direkt 90. seviyeye çıkaramayacaksınız karakterleri. Ama bunları biriktirmenizde fayda var. Kullanmayacağınız karakterlerde bunları kullanmayın diyorum. Şimdi ne dedik? Mora ve tecrübe kitabı gerekiyor dedik. Mora ve tecrübe kitabı kazanma yollarını söyleyeceğim size madde madde. Mesela Mora kazanmak için ne yapabilirsiniz? Aslında en çok Mora'yı görevler, etkinlikler ve leyline'lardan kazanıyorsunuz. Ama oyunda yaptığınız her şey, yani öldürdüğünüz her düşmandan bile küçük miktarda olsa mora, yani para kazanıyor olacaksınız. Böyle sandıkları açık dünyada bularak bunları açabilirsiniz. Bu en kalitesizi tabii. Bunun içinden çok az çıktı. Daha yüksek kaliteli olanlarında daha fazla mora çıkıyor olacak. Leyline'ları böyle haritanızı açarak bu şekilde bulabilirsiniz. Bu sarı olan mora veriyor. Eğer mavisini Yaparsanız bu da tecrübe kitabı veriyor size. Tecrübe kitabında kazanmanın yöntemlerinden bir tanesi bu. Onun yanı sıra yine görevler, sandıklar gibi çeşitli şekillerde tecrübe kitabı da kazanılabiliyor. Mora kazanmanın bir diğer yöntemi ise artifactlerinizi satmak. Envanterinize bu şekilde girerek buradan Destroy seçeneğini seçerek satmak istediğiniz artifactleri işaretliyorsunuz. Daha sonra tekrar Destroy'a basıyorsunuz ve size ne kadar kazanacağınızı orada gösteriyor. 3 yıldıza kadar olan bütün artifactleri satabiliyorsunuz. Ancak 4 yıldızdan itibaren satamıyorsunuz. Yani 4 ve 5 yıldızları satamıyorsunuz. Ancak bu artifactleri satmanızı şu aşamada tavsiye etmiyorum size. Çünkü artifactleri kendi kullandığınız artifactleri geliştirirken, onların seviyesini yükseltirken kullanıyor olacaksınız. Dolayısıyla oyunun başlarında para kazanma yöntemi olarak bunu kullanmamanızı tavsiye ediyorum. İkinci adım, Ascension yapma. Karakterlerinizi belirli seviyelere getirdiğiniz zaman artık seviyesini yükseltemiyorsunuz ve Ascension yapmanız gerekiyor. Ascension yapmada kalitesini yükseltme gibi bir şey oluyor. Gördüğünüz gibi Amber'ım seviye 40'a gelmiş. Ancak seviyesini yükseltemiyorum. Şuraya bastığım zaman Ascend'e burada gerekli bazı materyaller görüyorum. Bu materyalleri sağlayarak Amber'ın seviye 40 ve üzerine çıkmasını sağlayabileceğim. Ancak öncelikle bu materyalleri toplamamız gerekiyor. Şimdi birincisinden başlayalım. Bunlar element taşları. Alakalı, ilişkili bossları, haftalık bossları, dünya bosslarını keserek buradaki taşları toplayabiliyorsunuz. Amber bir alev karakteri, ateş karakteri. Dolayısıyla siz Pyro Regisvine boss'unu kesmeniz gerekiyor. Yani ateş elementinin boss'unu keserek bu taşı düşürebiliyorsunuz. Dediğim gibi diğer boss'lardan da bunlar düşebiliyor. Onun yanı sıra yine Pyro Regisvine boss'undan düşen bu ateş karakterleri için kullanılan bir materyal var. Bunu da o boss'tan elde edebiliyorsunuz. Onun yanı sıra her karakterin Ascension yapılırken kullanılan bir materyali oluyor. Farklılık gösterebiliyor bu karakterden karaktere. Bu karakter için Small Lamp Grass. Bu bitkinin nerelerde bulunduğunu tespit etmeniz gerekiyor ve bunlardan toplamanız gerekiyor. Ve son olarak düşmanlardan düşen bu parçalar var, materyaller var biliyorsunuz. Bu materyalleri yine karakterinizin Ascension'ını yaparken kullanıyor olacaksınız. Ve son olarak bu materyalleri nereden ve nasıl elde edeceğinizi bilmiyorsanız böyle materyalin içine girerek aşağıdaki source kısmını, kaynak kısmını okuyarak bir ipucu alabiliyorsunuz. Şu şekilde her materyalle alakalı bir bilgi verilmiş gördüğünüz gibi. Hangi düşmanlardan düşürüldüğü, nerelerden toplandığı bu şekilde. Üçüncü adım, yetenek yükseltme. Diyelim ki karakterinizin seviyesini başarılı bir şekilde yükselttiniz ve Ascension'larını yaptınız. Şimdi geldi karakterinizi daha güçlü hale getirmeye. Karakterinizi daha güçlü hale getirmeniz için buradaki yetenekleri geliştirmeniz gerekiyor. Bu normal vuruşunu geliştiriyor. Bu element yeteneğini geliştiriyor. Bu da ultisini geliştiriyor.
Bu yetenekleri yine aynı şekilde içerisine girerek burada hangi materyallere ihtiyaç duyduğunu görebiliyorsunuz. Tabii ki onun yanı sıra mora da gerekiyor. Her yapacağınız işlem için moranız olması gerektiğini aklınızdan çıkarmayın. Bu materyalin içerisine girdiğimiz zaman nereden alacağınızı bilmiyorsanız, nasıl elde edeceğinizi bilmiyorsanız yine aşağıda yazılı kaynak kısmını okuyabilirsiniz. Bu materyaller yetenek kitapları. Yetenek kitapları domainlerden elde ediliyor. Buraya bastığınız takdirde henüz açık değil diyor. Nedense bilmiyorum. Normalde buradaki tuşa bastığınız zaman sizi haritada o domain neredeyse oraya götürüyor. Direkt oraya gidelim, biz kendimiz bulalım. Haritamızda bu şekilde işaretlenmiş simgesi olan şeyler domainler. Bu domainlerden ya artifact elde ediyorsunuz ya da silah geliştirme materyali elde ediyorsunuz. Bu şekilde karakterinizin hangi materyale ihtiyacı olduğunu bulabiliyorsunuz. Bu domainlere girerek bu mücadeleleri tamamlayarak buradaki materyallerden ihtiyacınız olduğu kadar elde edebiliyorsunuz. Onun yanı sıra bir de burada gördüğünüz gibi yine düşmanlardan elde edilen bazı materyaller var. Tıpkı karakteri Ascension yaparken kullandığımız materyalle aynı. O şekilde yine düşmanları tespit edip hangi düşmanlardan düştüğünü öğrendikten sonra o düşmanları bolca kesip bu materyalleri elde edebiliyor olacaksınız. Karakterinizin seviyesini 6. Seviyenin üzerine taşımak istiyorsanız son olarak bu materyallere ihtiyaç duyuyorsunuz. Bunlar da haftalık bosslardan düşüyor. Dvalin, Boreas ve Tartaglia olmak üzere 3'e ayrılıyor şu aşamada. Bu bosslardan belirli materyaller düşüyor bu 5 yıldızlı bu şekilde. Bunları karakterlerinizin yeteneklerini 6. seviyenin üzerine çıkarmak için kullanıyorsunuz. Dördüncü adım silah seviyesi yükseltmesi. Karakterinizin seviyesini yükselttiniz. Yeteneklerinizi de geliştirdiniz. Sıra geldi silah. Silahlarımızı tabii ki geliştirmemiz gerekiyor. Oyunun başlarında 4 yıldızlı bir silaha, yani iyi kaliteli bir silaha erişemeyebiliyorsunuz. Daha ilerledikçe daha iyi silahlara erişim sağlayacaksınız. Bu şekilde buraya girerek tekrar göstereyim. Enhance diyoruz. Buradan silahın seviyesini yükseltebiliyorsunuz. Şu şekilde. Bu diğer silahları da kullanabiliyorsunuz seviyeyi yükseltirken. Buradan slotlara yerleştiriyorsunuz silahları. Şu şekilde. Buradan Enhance dediğim takdirde silahın seviyesi 1'den 7'ye yükselecek. 7 seviye birden alacak. Pardon, 8'e yükselmiş oluyor o zaman. Ya da buradan Auto Add var bakın. Auto Add'e de basarak boş olsaydı slotlar otomatik olarak ekliyor olacaktı. Ancak silahların seviyesini yükseltirken bu mor kristalleri kullanmanızı tavsiye ediyorum.
Bu mor kristaller zaten etkinliklerden, görevlerden, sandıklardan bolca elde edilebiliyor. Ama bunları tabii ki Blacksmith'te de kendiniz yapabiliyorsunuz. Haritada açık dünyada bazı madenler bulacaksınız, taşlar bulacaksınız. O taşları topluyorsunuz. Daha sonra Blacksmith'e getirdiğiniz takdirde o taşların bazı işlevleri var. Kimisi silah yapımında kullanılıyor, kimisi böyle kristal yapımında kullanılıyor. Ben yapmışım mesela. Bu şekilde slotlara yerleştirdiğiniz zaman kristallerinizi elde edebiliyorsunuz. Onları da bu şekilde yapıyorsunuz bu menüden. Buradan bu ore'larımızı kullanarak Iron Chunk'mış pardon. Iron Chunk'larla 20 tane yapabiliyorsunuz tek seferde. Bunlardan bol bol topluyorsunuz. Bu taşları farklı farklı taşlardan gördüğünüz gibi bu mor kristalleri elde edebiliyorsunuz. En kalitesi bu. Beşinci adım silahı Ascension yapma. Tıpkı karakterlerinizde olduğu gibi belirli seviyelere yükselttiğiniz zaman silahlarda da aynı şekilde Ascension yapmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi artık burada diğer silahları yükleme slotu değil de onun yerine belirli materyalleri istiyor bizden Ascension yapabilmemiz için. Silahın kalitesini yükseltmemiz için. Yine aynı şekilde buradan bu materyallerin içerisine girerek nereden nasıl elde edilebileceğini görüyorsunuz. Çarşamba, cumartesi ve pazar günleri domainden elde edilebiliyormuş. Buraya bastığınız takdirde normalde yine götürüyor olması lazım. Şu an neden yapmıyor öyle bir şey? Belki server bakım altındadır. O yüzden yapmıyor olabilir. Normalde gidebiliyor olursunuz bu şekilde. Onun yanı sıra yine burada gördüğünüz gibi düşmanlardan düşen materyaller var. Bu materyalleri de yine aşağıdan source kısmını okuyarak öğrenebilirsiniz nasıl elde edileceğini. Yine bu da düşmandan düşen bir materyal. Silahlarınızı bu şekilde yükselterek son seviyesine çıkarabilirsiniz. Ancak şöyle bir şey var. Şimdi burada silahı 4. ve 5. adımı aldım. Bu daha önemsiz olduğu anlamına gelmiyor. Karakterinizin seviyesini yükselttikten sonra yetenekler yerine önce silahınızı geliştirebilirsiniz. Çünkü silahtan base atağınızı sağlıyorsunuz. Base atak yukarıda gösteriliyor gördüğünüz gibi. Base atak karakterinizin seviyesi yükselince ve kullandığınız silahın seviyesi yükselince elde edebileceğiniz taban saldırı puanınız. Bu saldırı puanı çok önemli çünkü artifactlerde alacağınız atak yüzdesi parçaları ile bu base atak üzerinden, taban puanı üzerinden bonus saldırı puanı elde ediyor olacaksınız. Dolayısıyla silah ve karakterin seviyesinin yükselmesi daha önemli bu aşamada. Altıncı adım artifact kasma. Artifact kasma dediğime bakmayın. Oyunun başlarında artifact kasmıyorsunuz zaten. Çünkü kasacak yeterli gücünüz yok. Ancak görevlerden, sandıklardan ve çeşitli şekillerde artifactleri zaten elde ediyor olacaksınız. Bu artifactleri karakterlerinizi oyunun başında giydirebilirsiniz. Artifactler, şuradan göstereyim.
Gördüğünüz gibi 5 yıldız, 4 yıldız, 3, 2, 1 yıldıza kadar düşüyor. Yani 1 yıldızdan başlıyor. Oyunun başlarında 2 ve 3 yıldızlardan bolca alıyor olacaksınız. 1 yıldız takmanızı tavsiye etmiyorum artifactlerde. 2 yıldız bile takmanızı tavsiye etmiyorum. Zaten 3'lerden bol bol buluyor olacaksınız oyunun başında bile. 3 yıldızlı artifactleri takmaya başlayabilirsiniz oyunun başından. Oyunun ortalarından biraz önce, tam ortalarına gelmeden artık 4 yıldızlı artifactlere erişim sağlayabiliyor olacaksınız. Yine dediğim gibi sandıklardan, görevlerden, sağdan soldan Adventure rankiniz yükseldiği takdirde bu şekilde artifact alabiliyor olacaksınız. Artifactlere geçtiğiniz zaman artifactlerin bir de seviye yükseltmesi var. Oraya birazdan geleceğiz. Artifact kasma ve artifact gelişimi karakter gelişiminin son aşamasında yer alıyor. Çünkü tıpkı bina yapımından örnek vereyim. Bina yaparken önce sağlam bir temel atılıyor. Karakterimizde de onu yapıyoruz. Seviyesini yükseltiyoruz, silahını güçlendiriyoruz, yeteneklerini güçlendiriyoruz. En son üzerine artifactleri de kasıyoruz. Binada da en son üzerine katlarını kastığımız gibi. Dediğim gibi oyunun başlarında artifactleri sandıklardan, görevlerden, sağdan soldan bulabiliyorken artifact kasma aşamasına geldiğiniz zaman, o seviyeye geldiğiniz zaman buradan kitapçığa giriyoruz. Burada gördüğünüz gibi domain kısmı var. Domain kısmına girdiğimiz takdirde şuradan artifact'i seçiyoruz. Sadece bize artifact domainlerini gösteriyor. Buradan karakterimizin ihtiyaç duyduğu, kasmak istediğiniz artifact setinin bulunduğu domaine giriyorsunuz ve artifactleri bu şekilde mücadeleleri tamamlayarak elde ediyorsunuz. 7. adım artifact geliştirme. Şimdi artifactlerimizi geliştirirken yine diğer aşamalarda olduğu gibi moraya ihtiyacımız var. Bol bol paraya ihtiyacımız var yani anlayacağınız gibi oyunda. Artifactlere geliyoruz. Mora'nın yanı sıra şu an oyunun şu aşamasında, bu videoyu bundan bir ay sonra veya daha fazla süre sonra izliyorsanız bu değişmiş olabilir. Oyunun şu aşamasında artifactlerinizi geliştirirken diğer artifactlerden faydalanıyorsunuz. Yani ben bu artifact'i geliştirmek istiyorum. Burada Enhance diyorum. Buraya yine bana silah geliştirme ekranı gibi bir ekran getiriyor önüme. Buradan yine Auto Add diyerek gördüğünüz gibi diğer kullanmadığım, gereksiz, kalitesiz veya kaliteli de olabilir artifactleri burada sıralıyor bana. Ama siz yine bu tuşa basarak buradan istediğiniz artifact'i de seçebilirsiniz burada yedirmek için. Yani burada kullanmadığınız artifactleri kullanacağınız artifact'in içine yediriyorsunuz ve o artifact'in seviyesini geliştiriyorsunuz. Örneğin şuradan şunları ben diyelim ki ekleyeceğim. Sağa bakıyorum. Sağ üst köşede gördüğünüz gibi bu artifact'in seviyesi 2'ye yükselecek sıfırdan. Basarsam eğer Enhance'e yükselecek. Hem mora kullanacak hem seviyesi yükselecek ve artifactleri yükselttikçe gördüğünüz gibi atak 42'den 66'ya yükselecek mesela. Yani artifact'in üzerinde hangi özellikler varsa o özellikler artıyor. Artifact geliştirmede burada önemli rol oynuyor. Çünkü karakterimizi güçlendirmemiz için artifact kullanıyoruz. Yani artifactleri bir zırh seti olarak görebilirsiniz. Diğer oyunlarda zırh var.
Bunda da bu artifactlerin belirli özellikleri var. Artifactlerin özelliklerini de buradan sağ taraftan görebiliyorsunuz. Hangi karakterinizin hangi özelliğe ihtiyacı varsa o özellikleri barındıran bir artifact'i takıyorsunuz o karaktere ve buradan geliştiriyorsunuz gösterdiğim gibi. Oyuna yeni başlayanlar serisi karakter rehberimizin böylelikle sonuna geldik.
儚い人生の中で一 瞬のい とまを得たというやつだ。
Siz de buradaki adımları uygulayarak karakterlerinizi rahatlıkla geliştirebilirsiniz. Bu seriyle alakalı yeni başlayan oyunculara yardımcı olmak için sırada videolarımız var. Siz de eğer bilmek istediğiniz bir konu varsa, bir şey varsa onu yorumlar kısmında veya Discord'dan bana yazabilirsiniz. Video isteğinde bulunabilirsiniz. Discord sunucumuzun linkini açıklamalara ve yorumlara bırakıyorum. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize o zamana kadar iyi bakın. Hoşça kalın.